Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvana illa ala zalimin. Emma ba'd. Hamd Allah'a, salat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun tahir güzide ashabının üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bugün Allah nasip ederse tefsir derslerimizden yetmiş sekizinci tefsir dersimize ulaşmış bulunuyoruz. Bugünkü konuğumuz Bakara suresi seksen yedinci ayeti kerime kardeşlerim. Bakınız, alemlerin Rabbi olan Allah şöyle buyurmaktadır. اَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَحْوَى أَنْفُسُكُمُ اسْتَكْبَرْتُمْ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ. Size herhangi bir peygamber hoşunuza gitmeyen bir şey getirdikçe kibirlenip onların bir kısmını yalanlayıp bir kısmını öldürmediniz mi? Ayet-i kerimemizin meali budur kardeşlerim. Ayet-i kerimemiz İsrail oğullarıyla alakalı bir ayettir. Yani Yahudiler dediğimiz İsrail oğulları, aziz kardeşlerim, bu ayet-i kerimede kınanmakta ve azapla müjdelenmektedir. Zira Yahudiler kardeşlerim, Allah'ın kitabı olan Tevrat'ı elleriyle tahrif edip Musa Aleyhisselam'ı aynı şekilde yalanlıyorlardı. Ve Musa Aleyhisselam'dan sonra gelen peygamberleri de yalanlayarak, güçleri yettiğinde de öldürerek kardeşlerim isyan yolunu seçiyorlardı. İşte ne zaman ki gelen rasuller, gelen Allah'ın peygamberleri onların arzularına, hevalarına, dünyevi çıkarlarına hitap etmeyince de düşmanlık gösterdiklerini, Allah'ın sevdiği ve razı olduğu dinden razı olmadıklarını işte bu ayeti kerime apaçık bir şekilde ortaya koyuyor kardeşlerim. Bakınız Allah ne güzel buyuruyor. اَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنْفُسُكُمْ. Yani o rasuller, o peygamberler size geldiğinde hevanızın, arzunuzun, nefsinizin sevmediği bir şeyle geldiği zaman Bima la tehve enfusukum istekbertum. Böyle bir durumda büyüklendiniz, kibirlendiniz, baş kaldırdınız. Akabinde ne yaptınız? Feferiqan kezzebtum. Bir kısmını yalanladınız. Ve feriqan taktulun. Ve bir kısmını da öldürdünüz buyurulmaktadır aziz kardeşlerim. Ayet çok apaçık. Size ne zaman Allah'ın bir daveti ey Yahudiler, ey Hristiyanlar, yine onlar gibi düşünenler geldiğinde, Allah'ın dini ulaştığında, Allah'ın tevhidi, şeriatı size iletildiğinde, bir Resul tarafından size hak beyan edildiğinde hoşunuza gitmedi, bunları sevmediniz, bunlardan razı olmadınız ve büyüklendiniz. Hevanızın, o an arzu ettiğinizin, dünyevi bir takım isteklerinizin peşinde koşarak Allah'ın sizden sevdiği ve razı olduğu o hükmünü terk ettiniz. Bununla kalmadınız, gücünüz yetti, peygamberleri öldürdünüz. Gücünüz yetmediği zamanda da Allah'ın peygamberlerini yalanladınız. İşte ayet çok açık bir şekilde Yahudilerin ne kadar büyük bir hain topluluk olduklarını, Allah'ın peygamberlerine karşı düşmanlık gösterdiklerini ortaya koymaktadır. Ayette iki şey önemli bir şekilde vurgulanmaktadır. Bir, hevaya tutulmak, diğeri de kibre kapılmak. Ne zaman Allah'ın Resulleri Yahudilere veya Yahudiler gibi olan toplumlara bir hak beyan ettiğinde, bir doğruyu anlattığında, bir hakikatı onlara tebliğ ettiğinde, onlar hevalarına uyarak, nefislerinin peşinde koşarak ve kibirlenerek, büyüklenerek Allah'ın peygamberlerini yalanlamışlardır kardeşlerim. Hevaya uymak demek kardeşlerim, hakkın aksini, yani kötülükleri tercih etmektir. Kibir ise hakkı bile bile ona karşı düşmanlık etmektir. Karşı durmaktır. Ona baş kaldırmaktır. Yani onu beğenmeyerek yerine başka bir dini, başka bir hükmü, başka bir emri tercih etmektir. Tarih boyu da insanların karanlıklara düşmelerinin, bataklığa düşmelerinin, cehenneme sürüklenmelerinin en büyük iki sebeplerinden ikisi hevaya kapılmak ve kibre düşmektir.
Allah'tan ve Resulünden gelenleri, hevaları, arzuları, nefisleri kabullenmeyince büyüklendiler, kibirlendiler ve böylece Allah'ın peygamberlerine düşmanlık ettiler aziz kardeşlerim. Bakınız, Firavun'un, Nemrut'un, Ebu Cehil'in, şeytanın, Karun'un ve bugün asrımızda birçok insanların büyüklenmelerinin, hevaya kapılmalarının sebebinde cehenneme doğru atıldıklarına müşahede ediyoruz, şahit oluyoruz. Demek ki heva ve kibir kardeşlerim bugün insanın şeytanıdır. Aziz kardeşlerim, bugün şeytan bu iki silahla insanları avlamaktadır, vurmaktadır. Heva devreye girince ardından kibir de devreye girmekte ve ümmetin içinde hala canlı bir şekilde yaşamaktadır kardeşlerim. Bugün yaşadığımız toplumun en büyük günahı hevaya uymak ve kibre kapılmaktır. Bakınız, Allah'ın bir ayetini zikrettiğimiz zaman, İslam'dan bir emir ve bir hüküm zikrettiğimiz zaman insanlar tepki veriyor. Bugün örneğin Twitter'da şahit olduğum bir meseleyi size nakletmek istiyorum. Necmettin Erbakan hocamızın Allah rahmet eylesin oğlu Fatih Erbakan, biliyorsunuz bugün bu toplumda elinden geldiğince gücünün yettiği oranda Müslümanlara faydalı olmaya çalışıyor. Bugün bir afiş yaparak zinanın suç olmasını önerdiği kardeşlerim, milli görüşü meclise taşıyalım adında bir afiş yapmıştı. İnanın afişin altında ne küfürler var, ne hakaretler var, hem Allah'a, hem Resul'e, hem İslam'ın emrine, hem zinanın haram oluşuna dair. Yani bu insanların söylediklerini bugün bizim söylememiz mümkün değildir. Bakın, kendi nefislerine, arzularına hoş gelmeyen bir şeyi yani bir Müslüman takdim ettiği zaman, örneğin zinanın suç olduğunu, faizin bir suç olduğunu, içki içmenin bir suç olduğunu, kadın erkek Allah korusun cinsiyet değişikliğinin bir suç olduğunu ortaya koydukları zaman birileri suçlanmaktadır. Suçlayanlar kim? Allah'ın düşmanları. Ve neden bunu yapıyorlar? Hevalarına uyuyorlar. Hevalarını, nefislerini ilah ediniyorlar. Bir ilah gibi görüyorlar. Nefisleri bir ilah gibi emir ve hüküm koyuyor. Ve kibre kapılıyorlar. Allah'ın gelen o haram emrine bilerek karşı duruyorlar. Baş kaldırıyorlar. Belki bunlar Yani dış mihrakların yazdığı, çizdiği ve bu topluma servis ettiği yazılardır. Veya kişilerdir veya trollerdir. Lakin toplumumuzun gençleri bunları gördüğü zaman bunlara kapılabilmektedir. O halde bakın, geçmişte olsun günümüzde olsun, hala Müslümanlar hakkı beyan ettiklerinde bir haramın haram olduğunu ortaya koyduklarında tepkiyle karşılanmaktalar. Birileri hevalarına kapılarak kibirlenmekte ve bir düşmanlık göstermekteler. Yani tarih değişse de mekan değişse de zihniyetler ve karanlık güçler değişmiyor. Allah'ın düşmanları değişmiyor. Şeriatın düşmanları değişmiyor. İslam'ın düşmanları değişmiyor. Biz de değişmeyeceğiz. Biz de dinimize sahip çıkacağız. Her şartta ve koşulda Allah'ın şeriatına sahip çıkacağız. Ne olursa olsun Allah'ın yüceliğini, onun azametini ve onun emrini ve onun hükmünü en yüce hüküm olduğunu insanlara ilan edeceğiz kardeşlerim. Bundan dolayı kardeşlerim, batıl beşeri düzenler ve hükümler koyanlar işte bu taifedendir. Batıl anayasalar önerenler işte bu taifedendir. Kibrin ve hevanın yolunda gidenlerdir. Ve zalimlerin ortaklarıdır. İslam'ın razı olmadığı demokrasileri, laikliği, komünizmi, liberalizmi, adını anamayacağımız kadar bütün beşeri ideolojileri topluma servis eden, bunları sevdirenlerin hepsi işte bu taifedendir. Hevalarını ilah edinmiş ve baş kaldırmış, kibirlenmiş kimselerdir kardeşlerim. Rabbim bizler onlardan eylemesin. Çevremizi, sevdiklerimizi, ailemizi, evlatlarımızı bu taifelerden sakındırmamız lazım. Mücadele etmemiz lazım. Davetimizi güçlendirmemiz lazım. Batıl ve ehli güçlü bir şekilde mücadele ediyorsa biz onlardan daha çok güçlü bir şekilde mücadele ederek Allah'ın davetini bütün sahalarda hakim kılmaya çalışmalıyız. Allah Subhanahu ve Teala bizi sevdiği ve razı olduğu dinden ayırmasın. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruka ve etubu ileyk. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Aziz kardeşlerim, Allah'a emanet olunuz.
فيا حب فيا وجد واشتياق لا يحد. في حب في وجد واشتياق لا يحد.